Merhaba arkadaşlar. Bugün şey yapacağız. Nisa saklambaç oynayalım mı bugün? Bak video çekiyorum Nisa. Oynayalım mı? Arkadaşlar bugün Nisa ile birlikte saklambaç oynayacağız. Nisa saklandık deyince ben sayıyorum. Nereye sayayım? Nereye sayalım? Yok başka yere. Şuraya sayalım bence.
Herkes videosunu aç.
Anda burası. Hadi. Hadi.
Herkes.
Saklandın mı?
Hayır.
Arkadaşlar şu an gidiyorum. Nereye saklandım? Gidiyor. Saklandın mı? Ne? Saklandın mı? Tamam. Arkadaşlar. Burada. Sobe Nisa say. Arkadaşlar Nisa sayıyor. Saklandık deyince.
1, 2, 3, 4.
Nisa saklandık deyince. Nisa. Saklandık deyince.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben nereye saklandım?
6, 7, 8, 9, 10, 16.
Arkadaşlar. Ya saklandık deyince. Arkadaşlar durun biraz. Bana
Abi bak
saklandım.
Arkadaşlar. Dur abi.
Ya! Arkadaşlar. Ya! Ay, arkadaşlar sobelendim. Sayıyorum.
Arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar. Saklandın mı? Tamam geliyorum. Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar. Ay! Arkadaşlar gördüm. Sobe. Nisa say. Say. Öyle çekilmiyor. Fotoğraflar. Arkadaşlar bekleyin şunu açayım. O da çekecekmiş.
Ama arkadan gel.
Arkadaşlar biraz bekleyin. Lütfen.
Arkadan gelsin ama.
Ha, tamam. Al.
Arkadan arkadan.
Al.
Tamam.
Öyle değil dur.
Arkadan olsun.
Dur. Ya hayır arka dur. Al. Al.
Arkadaşlar geldim.
Dur bekle.
Hadi Nisa say.
Ben arkadan istiyorum.
Olmuyor oradan. Bundan oluyor. Ya dur. Heh, tamam. Şimdi dur şuna basayım. Hadi say. Arkadaş saklandık deyince.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 16, 18, 14, 17, 25, 26, 28, 29. Saklambaç ebe.
Ya dur saklandık deyince.
Ama ben başka sayayım.
Saklandık.
28, 26, 27, 26, 25, 24. Saklambaç ebe. Geliyorum. Burada okul kıyafetleri yoktu. Yok burada. Arka. Burada yok. Ya nerede ya?
Arkadaşlar. Gideyim.
Hayır, hayır.
Hadi sayıyorum.
Anne biz video çekiyoruz sadece.
Nisa sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Tamam sen. Ya.
Tamam hadi en baştan. 1, 2, 3, 4, 5.
Ya.
Ya tamam ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Saklandım.
Tamamdır. Aa Nisa seni gördüm. Sobi say. Hadi. Hadi.
Arkadaşlar saklama fikri nerede?
Hadi say.
Abimiz kattı kalsın merhaba.
Hadi.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Nisa saklandık deyince.
19, 20, 21, 26, 28, 29, 28, 26.
Saklandım.
Saklambaç. Aa, burada sert bir şey var. Aa! Yok. Burada yok. Dolabın içinde.
Arkadaşlar.
Nereden sesler geliyor arkadaş? Arkadaşlar insan sesi adamı değil mi? Buraya. Oh. Arkadaşlar nerede bu abim? Yorumlara yazar mısınız? Ebe, ebe, ebe.
Ya <laughs> arkadaşlar
Arkadaşlar yoruma yazdı arkadaşlar.
ben tam şuradaydım. Beni göremedin.
Abi arkadaşlar yoruma yazdı.
Arkadaşlar sayıyorum. 1, 2, 3. Saklandın mı?
Evet.
Tamam. Nisa, yeni yerin hayırlı olsun.
Arkadaşlar.
Hadi say. Arkadaşlar hemen ebeledim bunu.
Abim yorumlara yazmış.
Hadi say. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 18, 19, 20, 21, 26, saklambaç, ebe.
<laughs> Arkadaşlar söyledi beni.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Arkadaşlar. Abi ben oynamıyorum. Abi ben oynamıyorum.
Arkadaşlar o zaman biz başka bir şey yapalım. Gelin. Şimdi şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi de sizinle birlikte
Arkadaşlar benim adım Nisan.
şey yapacağız. Şimdi bekleyin.
Yorumları yazın abim saklanınca, tamam mı çocuklar?
Arkadaşlar öbür şeyde saklambaç oynayacağız.
Annemiz varsa yanımızda.
Yoruma yazın. Bu sefer insan nereye saklanacak? İlk ben sayacağım. Evet.
Arkadaşlar siz de yorumları yazın.
İlk ben sayıyorum.
Abim nereye tamam mı?
Sonra da Nisa sayacak.
Arkadaşlar abim nereye saklandığını yazın.
Evet. Nisa sayacak sonra. Birazdan görüşürüz, mola vereceğim.
Aşağıda abone tıklama şeyi var küçücük.
Hadi. Sonra geri açacağım.
Onu
Arkadaşlar geldim. Biraz dinlendim.
dondurdum.
Şimdi de şey yapacağız. Nisa'nın videonu izle. Bakayım.
21, 26,
Ben. Arkadaşlar çekiyor şimdi bak.
saklambaç, ebe. Arkadaşlar.
Ama ben başka sevmiyorum. Arkadaşlar. Ya. Dondurdum, gördün mü?
Arkadaşlar dondurdu. Ay, ya unuttum arkadaşlar ya. Ben bakıp geleceğim. Arkadaşlar geldim. Aa, saçma saçma video çekmiş. Ama yani biraz çekmiş, idare eder. Şimdi de şey yapacağız. Ne yapalım yoruma yazın. Birazcık gezelim hadi.
Abi ben arkaya dönerek video çektim.
Hadi arkadaşlar gelin.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi de size bir konu anlatacağım. Arkadaşlar bizim sınıftaki bir çocuk Yusuf bire giderken bayağı saçma videolar çekiyor. Bakın arkadaşlar insanlara küfür ediyor ama size söylemem. Söyleyeyim mi? Arkadaşlar söylemem. Yoksa herkes kızabilir. Benim annem de öyle. Bir küfür ediyor var ya. Uf.
Bu bize ait bir şey değil.
Diyor ki ama abone olacaksınız ha.
Aynısından yapacağım.
O kadar video söylüyorum. Ne dedi biliyor musun? Arkadaşlar söyleyeyim mi? Söylüyorum. Ne dedi biliyor musun? Sen ben ananı bacını kızını. Böyle etti, ben daha fazlasını etmeyeceğim. Çünkü ayıp olabilir. Arkadaşlar. Şimdi de şey yapacağız zaten. Birazdan
Bizi yakalatacaksın.
şey yaparız herhalde. 10 falan çekeriz.
Abimi gösterelim.
Yani arkadaşlar ne oldu?
Abi, babam gelene kadar çekeceğim ben.
Ben de.
Arkadaşlar burada abim var, video çekiyor.
Arkadaşlar ben sizi acayip çok seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz. Şuradan kanalıma, şuradan beğeni atmayı unutmayın.
Biri çikolata yiyor.
Onu söylemiştim zaten. Yani niye söylüyorum?
Abone ol.
Demeyeyim, unutun bazen.
Şimdi arkadaşlar siz niye hep abone olmuyorsunuz?
Arkadaşlar şimdi de ne yapacağımızı biliyoruz. Arkadaşlar şimdi de geleceğiz. Burada oturacağız. Arkadaşlar. Dur, ben şimdi bir şey göstereyim. Bakın bak. Şu kardeşimin montu, tamam mı? Görüyorsunuzdur herhalde. O kardeşimin montu.
Abi
Dur bir saniye arkadaşlar. Ne oldu?
bana bakarak çeksin. Hadi. Çünkü
Dur bir.
ben şimdi videoyu kapattım.
Çekil. Çekil bekle.
Dur. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Yalan.
Yanımda Nisa var. Arkadaşlar geldim sonuna.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi arabamı göstereceğim.
Sonunda gelebildim. Şimdi videoyu kapatacağım. Zaten abone olmayı söylemiştim. Olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bye.